Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yirmi yedinci altı yıldız rütbe üç hero'muzu göstereceğiz. Siber hafta sonundan sonra biliyorsunuz Kozmik Alet sürücü, sürücümüzü R dörde atmıştık. Ondan hemen sonra Shang-Chi'mizi R üçe yükseltmiştik. Bu da bizim yirmi altıncı R üçümüz olmuştu. Oradan gelen rütbe yükseltme eşyalarını kullanmaya devam ettim arkadaşlar. Hatta yani bundan sonraki R üçümü bile attım. Ama şimdi sizlere yirmi yedinci R üçümü göstereyim. Acele etmeyelim, onları da ilerleyen günlerde göstereceğim. İşte burada. Tigra benim yirmi yedinci altı yıldızı rütbe üç hero'm oldu arkadaşlar. Şu anda kopyasız ama tabii kopyası eksik. Kopyalı olsa çok daha hızlı bitirebilir savaşları ve dövüşleri. Şimdilik böyle kullanacağız. Şöyle mistiklere gelelim. altı yıldızlı. Evet, gördüğünüz gibi Tigra benim beşinci altı yıldızı rütbe üç mistik hero'm oldu. Mistiklerden gerçekten çok fazla hero'm var. Şöyle göstereyim. Yüce Büyücü'yü de buldum. En son e, Şövalye Nexus'undan çıkartmıştım onu da. R üç atmaya değer o da ama yakın zamanda atmam. İstediğim bir Karadul Ölümcül Soy, bir de Doktor Voodoo kaldı. Doktor Voodoo çok şart değil. Karadul Ölümcül Soy tek eksik şu anda bence benim mistik kadromda. Yani top hero'lar açısından. E, Tigra'yı da tamamladık şimdi. E, Efsaneler Diyarı'na gidip e, bir test edeceğiz. üç adamda. Çok fazla dövüş yapmayacağım bununla. Şöyle girelim. Evet, bu sinerjileri kullanacağım. Kitty ile çok güzel sinerjisi var biliyorsunuz arkadaşlar Tigra'nın. altı yıldızlısını bulduğumda da çok güzel işime yarayacaktır bu sinerji. Şöyle gelelim. Zaten Kitty Pryde'de çok güzel bir özellik veriyor biliyorsunuz. on hüner aktif haldeyken boyut atlama sırasında pasif engellenemez kazanma gayet güzel bir özellik. Ve Tigra'nın nötrleştirme etkilerinin yüzde otuz beş daha uzun sürmesi de güzel. Bu sayede üstündeki e, modları daha çok tutabilir Tigra. İsimlerini unuttum şimdi onların, bakarım. Biliyorsunuz her vurduğunda nötrleştirme atıyor. Heh, işte burada temel duyu ve avcı kadın duyusunu daha çok tutabilir üstünde bu sayede. Güzel bir özellik. Bir de Kara Panter'le olan sinerjisini sırf Juggernaut için yaptım. Rakip parçalanan etkilerine maruzken herhangi bir durdurulamaz takviyesini etkisiz bırakırsın diye bir özellik veriyor. Çok güzel bence. Bir denemek istiyorum nasıl olacak. Evet, bu kadroyla başlayalım şimdi. Biliyorsunuz Tigra'nın kendine e, oynama, yani kendine has bir oynama stili var. Her hero'ya karşı farklı taktiği kullanıyorsunuz. Evet, üç bin yedi yüz altı saldırı, otuz dört bin yüz otuz yedide sağlığı var. Şimdi başlayalım. Taktiğini biliyorsunuz. Eğer süper yeteneği açıksa direkt L ikilerle oynarsınız. Değilse iki kere L, L bir atarsınız. Hatta iki kere atmaya bile gerek yok. Evet, bakın üç parçalama attım bile şimdiden üstüne. Şöyle iyicene duvara götürelim onu. Duvara götürerek oynamanız en iyisi. Bakın nötrleştirilmiş daha uzun sürüyor. Şimdi bir L birini attıralım. Şöyle iyice yanına gidiyorum ve ağır saldırma atıyorum gördüğünüz gibi. Tigra ile oynama stili bu. Parçalamaları iyice biriktirip geriye çekilip L bir atıyorum. Temel duyu en önemlisi. Önce temel duyu açmanız çok güzel olur. İşte böyle. Şimdi bir L bir daha alalım. İyice yanına yaklaşıyorum ve L birimi atıyorum.
Üstü, üstüne koşması daha iyi olur. E, kalktıktan sonra böylece parçalama atıyorsunuz. Biliyorsunuz alıkoyma yapmanız gerekiyor parçalama atmak için ağır saldırıyla da. Veya özel saldırı veya ağır saldırısından sonra vuracaksınız ona. Bakın ben tutturuyorum her seferinde. Diğer özelliğimiz sayesinde güç kazanıyoruz. Şimdi bir L iki atalım. Geriye çekilip atıyorum ki engellenemez olsun. Oo, hasarları görüyorsunuz değil mi? Çok da güzel güç biriktiriyor kendine. Bakın duyularımızı kapatmıyoruz hiç. Aa, ne oldu öyle? Havaya attık ha ağır saldırıyı. Hemen L iki atıyorum. Yanında kaldık. Ya ilk saldırıyı ıskaladığı için engellenemezimizi kaybettik. Uzakta olmamız gerekiyor engellenemezin çalışması için. Aynı taktiğe devam. Demin ağır saldırı nasıl ıskaladı orada anlamadım. Adamın vuruşuna öncelik verdi oyun nedense. Niye öyle oldu anlamadım vallahi gitti. Aynı taktiğe devam. Hoppa. Parçalamalar ne kadar fazlaysa temel duyumuz sayesinde o kadar fazla hasar veriyoruz biliyorsunuz. Bakın ne garip ıskalıyor nedense. Bir L iki daha alalım. Artık ölür. Bakın tek sefer yetiyor duyular. Hasarları da görüyorsunuz. Kaç vuruşta aldık? seksen altı. Başta tabii dayak da yedim. Parçalamaları kaybettik. Gayet güzel alıyor. Şimdi Kaptan Marvel'da deneyelim. Sınıf avantajıyla bakalım nasıl alacak. Valla taş adama bile Tigra kullanıyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Durdurulamazını açtırmıyor nötrleştirme sayesinde. Çünkü nötrleştirilmiş ona özel bir şey. İptal, iptal değil yani o. Bak bak nasıl kombosunu yapıyor. Şöyle yanına yaklaşayım. Ağır saldırısından sonra. Hatta duyumu da açayım. Evet. Ağır saldırıya bastım. Ağır, özel saldırısını atar diye düşündüm. Tigra ile oynayacaksanız biraz risk alacaksınız arkadaşlar. Evet, açtık duyularımızı ve devam ediyoruz taktiğimize. Evet, Kaptan Marvel'ın L birine çok hızlı hazırlanmanız lazım. Onda, onda biraz zorlar. Mesela bir risk alayım. Bakın üstüme koşmayı tercih etti. Ne zaman özel saldırı atacağını bilemezsiniz tabii. Kaptan Marvel biraz sakat kalıyor o yüzden. Ama olsun, gene hasarını gösterebilirim. Hadi bu, bir daha risk alayım. Bakın bu kez oldu. Ama yanında kalamadık bu kez de. Eliniz hızlıysa aslında yapabiliriz. Yani çok beşli combo yaptı bu da ya. Baba bak bir de bloğa vurmasını da bilirim. Bura, bloğa özel saldırı... Ay konuşamadım. Bloğa orta saldırı atmasını da bilirmiş. Şimdi basamadım. Hay Allah'ım. Hakikaten ne çok beşli combo yapıyor. Neyse ki sakinim şu anda. Bir L bir daha atalım. Hı. Değmedi. Biraz oyun takılıyor şimdi. Ya ne oluyor? Anlamıyorum. Ağır saldırı atıyor. Bildiğiniz pençeyi görüyorum orada arkadaşlar. Ama vuruşu saymıyor. Nedense. Bug mı bu yoksa böyle mi olması gerekiyor bilmiyorum.
Evet, güzel uzandık. Özel saldırılarını gerçekten hiç atmıyor ha. Şöyle deneyeyim bir de. Uzakta kalıyormuşuz, ha, yakalarmış bizi. Hı, bakın bu da değmedi. <laughs> Evet, duvarda biraz daha ağır saldırıya boğalım onu. Ağır saldırıyı yere kalk, yerden kalktıktan biraz geç atıyorum. Çünkü üstüme koştuğundan emin ol, olmasını, yani emin olmak istiyorum. Mesela ittifak savaşında güzel bir taktik olur o. Bu sayede e, yerinde kal ustalığı aktifleşmez. Gene atalım. Artık ölür. Ve indirdik. Tabii çok dayak yedik. Bunun da vuruşlar daha fazla sürmü, daha fazla tutmuş olabilir. Evet, doksan dokuz. yirmi dört darbe yemişiz. Evet ama Tigra ile e, Kaptan Marvel'la pek uygun değil yani. Evet, Juggernaut'ı şimdi e, şu sinerjiyle deneyeceğiz. Dediğim gibi ay yanlış yere bastım. Kara Panter e, rakibin üstünde parçalama varken durdurulmaz etkilerini iptal ettiğini söylüyor. Bakalım nasıl oluyor. Merak ettim. Atalım. Evet, hiddet de açıyor biliyorsunuz Juggernaut dayak yediği zaman onları parçalamayla iptal ediyor. Evet, bakın açamadı durdurulamazını. Gerçi nötrleştirilmiş sayesinde açamadı. Sinerjinin etkisi yok şu anda. Bir L bir alalım. Evet, bunun L biri maalesef e, mermi saldırısı değil veya tem, şey uzaktan atılan bir şey değil. E, toprağa kaydırdığı için ya da toprağa kaldırdığı için e, fiziksel saldırı sayılıyor. O yüzden Tigra ile ağır saldırı yüklere kaçamazsınız ondan. Evet, o yüzden böyle yapmak zorunda kalıyorum onun özel saldırısından sonra. Devam edelim. Hep de bloğa kaçmayı tercih etti. Ha. Şöyle L ikimizi atalım. Evet, sinerji hiç gerek yokmuş valla. Ee, hep nötrleştirme sayesinde durdurulamazını engelliyoruz onun. Evet, alıkoymaları da güzel yapıyoruz. Ah! Tam ben L iki'me basacaktım, o L bir'ine bastı. Herhalde takviyesini iptal ettiğimiz için de ee, güç barımız doldu. Mistik ustalık açık ya bende üçüncü seviye. Zaten o yüzden mistik basmaya çok pozitif. Evet, bakın duraklattı bu kez duyularımızı. Ha, pardon, yeniledi galiba. Duraklatmadı da yeniledi. Zaten nötrleştirilmiş sayesinde duraklıyor onlar.
Bir de parçalama varken özel saldırı attırayım. Şuna bakayım nasıl olacak. Gerçekten engelliyor mu durdurulamazı? Evet de bir atsa. Heh. Evet bakın etkisiz bırak. Direkt etkisiz bıraktı aynen. Birazcık feda ettik duyularımızı ama olsun. Şunları kaybetmeyelim. Ah be, diğeri gitti. Olsun. Esas önemli olan turuncusu arkadaşlar. Turuncu üstünüzdeyse gerisi önemli değil aslında. Sadece turuncuyu açarak da L iki atarak oynayabilirsiniz. Ama ben ekstra güç kazanmak da istediğim için atıyorum. Hay Allah ya, ne çok kaçıyor. Neyse şunu bir indirelim artık bloğuna vurarak da inmiyor adam ya. Tamam, hallettik. Pek iyi dövüşemedim ama olsun. Çeşitli yerlerde ve kaçış, e, özel saldırılarından ağır saldırımızla kaçmamız gereken hero'larda kullanmaya gayet alışığım Tigra'yı. Zaten o yüzden e, Tigra'yı yükselttim bir yandan. Kendime Tigra'da güvendiğim için. Evet, bu videomun sonuna geldik. Tigra bu şekilde arkadaşlar. Sizin de Tigra'nız varsa ve e, kullanmasını biliyorsanız kesinlikle R üç atabilirsiniz. Kullanması biraz zor da olsa bence çok keyifli. Bir kere öğrendikten sonra alışıyorsunuz zaten. Çok rahat hallediyorsunuz. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.